Bu videoda, Gelin dizisinin 87. bölüm fragmanını, Behind the Veil serisi kapsamında inceliyoruz. Fragmanda Mukadder'in sahte göbeği bulmasıyla birlikte gelişen olaylar, izleyicilere heyecan dolu anlar sunuyor. Mukadder'in bu keşfi, dizinin gidişatını nasıl etkileyecek? Bu sorunun cevabını fragmanda arayacağız. Mukadder'in sahte göbeği bulması, ilişkilerdeki gerilimi artıracak ve karakterler arasındaki çatışmaları derinleştirecek. Bu durum, Beyza ve Cihan arasındaki dinamiklere de yansıyacak mı? Fragmanda bu soruların yanıtlarını bulacak ve karakterlerin tepkilerini daha yakından inceleyeceğiz. Eğer Gelin dizisinin hayranıysanız, bu videoyu kaçırmamalısınız. Kanalımıza abone olmayı, bildirim zilini açmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Yorumlarınızı da bekliyoruz. Mukadder'in sahte göbeği bulması hakkında ne düşünüyorsunuz? Son olarak, bu tanıtımda dikkat etmeniz gereken bazı önemli noktaları sıralıyoruz. 1. Mukadder'in bulduğu sahte göbeğin etkileri. 2. Karakterler arasındaki çatışmalar ve gerilim. 3. İzleyicilerin dikkat etmesi gereken önemli sahneler. Videomuzu sonuna kadar izlemeyi unutmayın, heyecan dolu bir bölüm sizleri bekliyor.